Ayrıca şu şirin surata kim hayır diyebilir ki?
Hayır, lütfen onu cesaretlendirme.
Yani eve dönüş yolun bizde.
Başka seçeneğim yok, öyle değil mi?
Hayır ve kaybedecek vaktin de yok. <laughs>
Yakında Bay Bak Bak. Bizimle alay edenlerin korkularının tadını çıkaracağız.
Hey kedi kız. Hücrenden nasıl çıktın?
Aa, hayır hayır hayır, ben kedi değilim. Ayrıca suçlu da değilim.
Şimdilik değilsin.
Biz de değiliz. Alçak müdür uyum sağlayamayan kişileri hapsetmeyi seviyor. Ben aşık yiyeceklerle ilgili hikayeler yazıyorum. Yemeği ve aşkı seviyorum. Bırakın da bu konuda yazayım.
Ben kendi gözlerimi yemeyi sevdiğim için buradayım.
Biz ifade özgürlüğü temsilcileriyiz. Bizi susturamazlar.
Evet, kafayı komplo teorileriyle bozmuş.
Dünya bir simülasyon. Biz büyük bir varlığın oyuncaklarıyız. Bir dakika. Bunlar suç değil ki. Hiçbiriniz aslında yanlış bir şey yapmamışsınız. Sizler sadece tuhaf tiplersiniz. Benim gibi.
Bu müdür mahluk. Saklanın.
Aa!
Sizi duyabiliyorum. Aranızda ne fısıldaşıyorsunuz sersemler? Ha, baykuş kadın. Çok yakında onu ele geçireceğim.
Zalime karşı savaşın. Direneceğiz. Seni yeneceğiz. Senden asla korkmayacağız seni sefil. Yaşasın özgürlük.
Bu hepinize ders olsun, tamam mı? Uyum sağlayamıyorsanız kesinlikle toplumda size yer yok.
Canım sana borçlandık. Tamam, müdür bizi bulup deliye dönmeden buradan gidelim.
Çok geç.
Aa, bundan nefret ediyorum.
İda, sen iyi misin?
Evet, yaşlanınca böyle şeyler oluyor.
Öyle mi?
Sonunda seni köşeye sıkıştırdım baykuş kadın İda.
Ne?
Gardiyanlarım seni yakalayamıyordu ama evcil hayvanının oyuncağını alırsam onun için geleceğini biliyordum.
Hayır! Gücüm! <laughs>
Benden ne istiyorsun? Şimdiye kadar saçma kanunlarının hiçbirini çiğnemedim. Yani senin önünde.
Senden istediğim benimle çıkman.
Ne?
Ne?
Hadi patron.
Bize kesinlikle yakalanmadın ve kaçıp giden hep sen oldun. Bu bana çok çekici geldi.
Söylediğin şeyler hoşuma gitmedi.
Sen karışma! Peki bu nasıl olur baykuş kadın? Kaynar adaların en güçlü cadısı ve herkesin korktuğu müdür Mahl. Gelmiş geçmiş en güçlü çift oluruz. Yani şu anda hayır diyebilir misin gibi durmuyor.
Aa, tamam müdür. Sen kazandın. Önce sana bir şey söylemek istiyorum. Yaklaşsana. Hayır, birazcık daha yaklaş. Biraz. Evet, böyle iyi.
Ya!